Merhaba arkadaşlar, E A F C yirmi dörtte gerçekçi Rebuild serimizin Fenerbahçe videosuyla karşınızdayım. Bildiğiniz üzere gerçekçi Rebuild serisine başladık ve üç büyüklerle oynuyoruz. Galatasaray ve Beşiktaş'ın birinci bölümlerini yayınladım. Onlara da sağ yukarıdan ulaşabilirsiniz. Bugün Fenerbahçe'nin başındayız ve Fenerbahçe'nin yirmi yedi milyon euro transfer bütçesi olduğunu görüyoruz. Bakalım transfer yapacak mıyız? Neler olacak? Hep birlikte birazdan göreceğiz. Bu tarz videoları seviyorsanız like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hemen Fenerbahçe ile ilerlemelerimizi yapalım. Hocamız basın toplantısı yapıyor görmüş olduğunuz gibi. Fenerbahçe'ye imzamızı attık. Bakalım nasıl başarılar sağlayacağız. Videomuza geçelim. Fenerbahçe ile taktiksel vizyonumuz tiki taka olacak. Fenerbahçe'ye ben pas oyununu çok yakıştırdığım için tiki taka ile başlayacağım. Ama ilerleyen süreçte Beşiktaş videosundan da bildiğiniz gibi değişiklikler gösterebilir burası. Tiki taka ile yolumuza devam edelim. Yardımcı antrenörlerimi de seçeceğim. Şimdi devamında ilk lig hazırlık maçımıza doğru ilerleyeceğiz. Yardımcı antrenörlerimi de ayarladım. Her mevkiye birer yardımcı antrenör tuttum. Bilmiş olduğunuz gibi ben buraya çok önem veriyorum. Şimdi ilk hazırlık maçımıza doğru ilerleyelim. Takımımızın durumunu bir görelim. Sezon öncesi turnuva davetimizi Avrupa Enternasyonel Kupası'ndan yana kullanacağız. Hem dört milyon euro gibi bir para veriyorlar hem de farklı farklı ülkelerden takımlar var arkadaşlar. Kendimizi denemek için gayet iyi olacaktır. Fenerbahçe'nin kadrosunu bu şekilde ayarladım. Santrafor'da Dzeko, sol kanatta Tadic, sağ kanatta Cengiz Ünder oynayacak. Belki zamanla burayı İrfan Can Kahveci'ye devredebiliriz ama şu an ben Cengiz'le başlamak istiyorum. Merkez ofansifte Szymański, orta sahamızda Fred ve İsmail Yüksek. Ferdi Kadıoğlu'nu sağ bek değil sol bek oynatacağım çünkü Osayi Samuel gerçekten çok hızlı, sağ bekte Osayi oynayacak. Stoper ikilimiz Djiku ile Becao ve kalede de Livakovic var. Bilmiş olduğunuz gibi bu seri gerçekçi olduğu için üç yerliyi ne olursa olsun oynatmak zorundayız. Yani örnek veriyorum. Burada Ferdi Kadıoğlu sakatlandığı zaman buraya Jayden Oosterwolde'yi değil Mert Müldür'ü oynatmak zorundayım arkadaşlar. Yerli sınırlamasına uymam lazım. Onun haricinde yedeklerimizde Batshuayi, Ryan Kent gibi sağlam isimler var. Bu isimleri de kullanacağız. Bakalım nasıl bir sezona giriş yapacağız. Fenerbahçe'nin altı numara ihtiyacı var gerçekte, evet, ama ben İsmail Yüksek'le başlamak istiyorum. İsmail gerçek hayatta da performansı çok güzel. Belki oyunda da yükseltirsek onu bize altı numara transferi yaptırmaya gerek kalmaz. O yüzden şimdi bu kadromuzla ilk hazırlık maçına doğru geçelim. Bakalım neler olacak. Bu serimizde iki gelişim planı hakkımız oluyor arkadaşlar. Eğer ki video öncesinde söylemediysem şimdi tekrardan hatırlatmış olayım. Ve baga sokacak ters açık bekli, ters kanat veremiyoruz. O yüzden ilk gelişim planımı ben Osayi Samuel'den kullanacağım. Onun biraz daha paslarının gelişmesini istediğim için ofansif açık beki vereceğim.
İkinci gelişim planım hakkımı da İsmail Yüksek'ten yana kullanacağım. Hem yetmiş iki overall biraz daha artması lazım. Hem de paslarının, driblinginin daha yükselmesini istediğim için ona da defansif oyun kurucu vereceğim. Sporting Lisbon Crespo için altı nokta altı milyon euroluk bir teklif yaptı. Bu teklifi şimdilik reddediyorum çünkü İsmail Yüksek sakatlanırsa Crespo da mevki değişimine gidip Crespo'yu defansif orta saha oynamayı planlıyorum. Yani eğer ki hazırlık maçlarında altı numaradan yana bir problem yaşamazsam hem Crespo'yu hem İsmail'i kullanmak istiyorum. O yüzden transferleri şimdilik reddedeceğim. Osayi için de Galatasaray'dan bir teklif geldi. Hemen hiç gözünün yaşına bakmadan Osayi'nin transferini engelliyoruz. Maç öncesi raporuna baktığımız zaman rakibimiz dört dört bir bir ve tiki taka oynuyor. Rakipte sağlam isimler var. Sol bekleri olsun, santraforları olsun. Gerçekten sağlam isimler. Tamamen bizim kadromuzu ölçmek için gayet de iyi bir maç olacak. Yavaştan maçımıza doğru geçelim. Söylemiş olduğum gibi maça bu kadroyla başlayacağım. Çünkü ligde oturtmak istediğim kadro tam anlamıyla bu. Bu kadroyla bu maça devam edeceğiz. İkinci devre değişikliklere gidebiliriz. Maçımızın içerisine geçelim. Ve maçımız başladı.
And should the chance come his or her way.
Bakalım biz de gerçek hayatta İsmail Kartal'ın yaptığı gibi on altıda on altı yapabilecek miyiz?
Anfield is the venue. My name is Derek Ray, and my commentary partner on this occasion is Stuart Robson to attack from the wide areas.
Hep beraber göreceğiz. Bir tek Dzeko var. Dzeko'nun önüne doğru Ferdi. Şimdi Dzeko çevirdi.
Dzeko.
Szymański vuruyor Umtiti. Şimdi Ferdi aldı topu. Ferdi İsmail'e. Şimdi çevirdik içeriye.
Dzeko to put them ahead.
Osayi Samuel çok kötü vuruyor.
And disappointingly, Dusan Tadic.
Dušan Tadic. Tadic Ferdi'ye koş dedi. Şimdi attı Ferdi'nin önüne. Tadic Dzeko'yu attı.
Looking for that final pass, looking for the goal that would put them ahead.
Tadic istedi topu. Dzeko tekrar aldı Fred. Fred vuracak. Fred vurdu. Defanstan mı sekti?
That is not going to do.
Hayır.
Well wide of the target.
Out'u verdi hakem.
You know he can do much better, so I'm expecting more from
Oh, Stuart, they've got to score!
Geldiler şimdi bir şut Livakovic.
My goodness, that save, fully stretched he was.
Kalemiz sağlam. Öyle gelen her şut gol olmuyor.
One for his own highlight reel.
Altay Bayındır yok.
Makes the move to the inside.
Cabella merkezden şut açısı Livakovic çok rahat.
Well, it wasn't a taxing save. Samuel.
Osayi'yi tekrar aldı mı? Aldı.
Can he play it in?
Osayi çevirdi. Szymański rovaşata dışarıya.
Oh, he squandered the chance, and he knows it.
Well, it wouldn't have counted anyway.
Bakalım.
He was offside, but nonetheless, that was a poor attempt.
Osayi'nin güzel bir ortası. Szymański offside'da. Evet, görüyorsunuz bu arada yarı otomatik offside var burada da. Muazzam bir şekilde işliyor. Haydi artık müdahale yapın.
Cavaleiro.
Caballero merkezden şut.
And the goalkeeper has Cengiz Ünder.
Livakovic. Cengiz'e attı. Cengiz.
Opportunity in the wide area.
Cengiz gidiyor. Cengiz çekti. Verdi şimdi Osayi'ye çok güzel bir pas. Dışta Szymański boş.
And perhaps to win it.
Tadic'e attı. Tadic. Tadic ve gol!
With such time left, surely this will be the winner.
Gol atıyoruz. doksan artı ikide bir sıfır öndeyiz. Dušan Tadic.
Görüyorsunuz teknik ekiple hazırlık maçı olmasına rağmen kenetlendik. Bu sezon o sene olacak, şampiyon olacağız diyoruz. Osayi Samuel verdi Cengiz'e. Cengiz çalımladı ve gitti. Görüyorsunuz Cengiz muazzam bir şekilde Osayi'ye pasını veriyor. Osayi'nin pasında Tadic'le direkt vuramadım çünkü baş parmağım kırık. O yüzden kusura bakmayın ve güzel bir şekilde bir sıfır öndeyiz. Son dakika attığımız golle maçı bir sıfır kazanıyoruz.
And there it is, the final whistle, and the fans will be leaving the stadium with smiles on their faces.
Lille gibi güçlü bir takıma karşı gol yemeden kazanmak önemliydi.
Well, Derek, they didn't dominate the game by any means today, but overall they had the better of the chances and
Hazırlık maçından aldığımız üç puan takıma bu sene umut veriyor. İkinci hazırlık maçına gelmeden önce takımımızın antrenman planında birkaç değişikliğe gittim. Hem performans odaklı çalıştıracağım hem de birazdan görmüş olacağınız gibi ilk on birimizde değişikliklere gideceğiz. Yani ikinci hazırlık maçımızda bu on bir ile oynamayacağız. F C Lorient Lincoln için on bir milyon euro bir teklif yaptı. Ben bu teklifi kabul edeceğim. Lincoln evet çok iyi bir oyuncu fakat o mevkide bende Szymański var, çok daha iyi bir oyuncu. O yüzden Lincoln'u takımdan göndereceğiz ve bu parayla eldeki bütçeye ekleneceğini düşünerek altı numara transferini yapabiliriz. O yüzden Lincoln bakalım kendisi ne yapacak, kabul edecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Bu arada dostluk maçlarında ilk maçı gösterdim diğer iki videoda olduğu gibi. Son iki maçımızda da berabere kaldık. Bakalım ilk lig maçımız olan Sivas maçında neler yapacağız. Benfica'nın Luan Peres'e altı nokta dokuz milyon euroluk bir teklifi var. Bu teklifi kabul edeceğim arkadaşlar. Luan Peres gerçek hayatta da sakat bildiğiniz gibi yirmi dokuz yaşındaki bir oyuncuya bu teklif bence kabul edilir. Görüşürüz Luan Peres. Bu arada şuradan göstereyim. Lincoln'un transferi gerçekleşti. sekiz milyon euroda ek bütçe bize verildi. Gayet iyi bir bütçe. Duruma göre bir transfer planlaması yapabiliriz. Hemen ilk lig maçımıza doğru geçelim. Bakalım ligdeki performansımız nasıl? Oyun ayarlarını bir kez daha göstermek istiyorum. Zorluk seviyemiz efsanevi arkadaşlar. En üstün bir altı görmüş olduğunuz gibi. O yüzden Beşiktaş videosunda yorumlar gördüm. Nasıl her maçı kazanamıyorsun abi, sen oynuyorsun diye. Öyle olmuyor arkadaşlar. Rakiplerimiz yani bilgisayarda gayet iyi oynuyor. Sağlam defans yapıyorlar. O yüzden bütün maçları kazanmamı beklemeyin. Elbette kazanırsak da gayet iyi bir şekilde olur. Devre süremizde her zaman olduğu gibi dört dakika. Maç süreleri o yüzden çok uzun olmuyor. Sivasspor'un kadrosuna baktığımız zaman dört bir dört bir şeklinde oynuyorlar. Sol kanat ve sağ kanatları gerçekten etkili. Elbette bizim kadromuza göre çok daha düşük seviyede kadroları var. Bakalım bu maçı kazanabilecek miyiz? İlk maçta hedefimiz sağlam bir galibiyet alıp bu sene güçlü geldiğimizi göstermek. Biz ise sezon öncesi göstermiş olduğum gibi bu kadroyla maça çıkacağız.
Greatest attribute is his ability to combine with teammates, particularly tight headers, in really on the box.
Szymański'den Dzeko, Dzeko da en sola Ferdi. Tekrar Dzeko'nun önüne. Dzeko vuruşunu yapıyor, Ali Şaşal.
He gets the touch.
Rodriguez geldiler şimdi, dışa çevirdi Manay.
Great defending here.
Bir şut daha Manay.
And there it is.
Oyunun bug'ından bir sıfır geriye düşüyoruz arkadaşlar.
one nil. The referee awarded.
Gole bakar mısınız?
Look at the celebration.
Bakın arkadaşlar. Geldi, iyi dışarı çıkardı dışarıya.
Well, here it is again, and I don't expect keepers to save everything at their near post, but I think he should probably do better.
Şut geçmedi. Kalecimiz yerde şu an. Sırtı dönük bir şekilde golü yiyoruz.
He'll be a little bit disappointed with that.
Bakın Livakovic'e bakın. Olsun, önemli değil. Devam edelim.
Just now needs one of those chances to be taken, but you feel it's coming.
Szymański şimdi attı. Dzeko vuruyor. Edin Dzeko.
To level this contest.
bir bir. Dakika altmış beş. Edin Dzeko. Dzeko aldığı gibi plasesini vuruyor.
This was always coming. He's been piling on the pressure. It's a well-deserved goal.
Kaleciyi avlıyor Ali Şaşal. Neye uğradığını şaşırdı. bir bir yakalıyoruz. Burada bu açıdan izleyin. Muazzam bir gol. Edin Dzeko. üç hamle birden yaptım.
Substitution then. Let's see how it affects the match.
Mert Müldür'ü oyuna aldım. Osayi'yi çıkartmak zorundaydım. Çok yorgundu. Ferdi. Miha Zajc de oyunda.
And into the last twenty minutes.
Zajc verdi şimdi Edin Dzeko. Dzeko. Dzeko gönderdi. İrfan Can vuruyor. iki bir. Değişiklikler meyvesini gösterdi. İrfan Can Kahveci iki bir öne geçiyoruz. Ve ilk maçımızı bir sıfırdan geri gelerek iki bir kazanıyoruz.
The referee blows for full time. It ends in a victory for the home team. No complaints from the fans here.
üç puanla başlamak çok önemliydi.
Yeah, it was a good result.
Taraftarımıza armağan ediyoruz bu galibiyeti.
They played well, and they're now up and running.
Tadic her zamanki gibi taraftarla selam veriyor.
That's just what they wanted.
Buradayız biz diyoruz, buradayız. Luan Peres'e bir teklif daha var. Onu da kabul edelim. Umut Nayir, evet çok belki süre vermeyeceğim ama kiralamıyorum onu, oynatacağım. Ve aynı şekilde Ryan Kent'i de asla satmıyorum. Sadece Luan Peres'i satacağım, bir de Lincoln'u sattım. Bunlar gerçek hayatta da oynamayan isimler olduğu için, biz de gerçekçi ilerlediğimiz için bunları satıp devre arasında kendime sağlam bir altı numara almak istiyorum. Ve Peres'in satışı gerçekleşti. altı nokta dokuz milyon euroya Benfica'da. Evet, bütçemize baktığımız zaman kırk dört milyon euroya çıkmış paramız, gayet iyi. Harcama yapmadık zaten bu sezon. altı numarayı belki şimdi alırım, belki devre arasında. İsmail Yüksek'in birkaç maç daha performansına bakacağım. Transfer dönemi kapanmadan durum değerlendirmesi yapıp ona göre ayarlayacağım. Şu an için İsmail'e çok güveniyorum. Gerçek hayatta zaten iyi oynuyor. Oyunda da iyi olacağına eminim. Şimdi geldik Alanya maçına. Alanyaspor da dört bir dört bir oynuyor. Biz deplasmanda oynayacağımız için bu maç biraz daha risk taşıyor bizim adımıza. Bakalım maçta neler olacak. Alanyaspor maçına da her zamanki gibi ilk on birimize çıkacağız. Bu ilk on bir birbirine alışana kadar bir süre devam edecek. Novasios kullanacak şimdi, korneri kullandı içeriye doğru.
And over it comes. And the keeper's technical skills there.
Bir daha vurdular kafayı. Livakovic. Osayi bindirdi şimdi. Attık Fred'e. Osayi'ye geldi top. Osayi çevirebilecek mi? Dzeko çevirdi. Szymański vuruşunu yapıyor ve Szymański kontra ataktan geliyor Fenerbahçe.
Might take the lead. Will do nicely.
Dzeko bir asist daha yaptı. İki maç, bir gol, iki asistle oynuyor. Szymański çok güzel bitirdi.
The replay.
Osayi'nin muazzam koşuşu ve pası.
He does well to find that bit of space in the box, and then he shows a lot of composure to finish it off.
Dzeko çevirdi. Szymański bomboş vuruşunu yapıyor ve gol. bir sıfır öndeyiz.
That's a good goal.
Cordova, Efecan bir şut.
Oh, really commanding goalkeeping.
Livakovic ters elle. Şimdi içeriye bir orta gelebilir.
And delivered into the box.
İyi de bir orta, kafa vuruşu Livakovic son anda.
Well, he made great contact.
Ve ikinci maçımızda zorlansak da bir sıfır kazanıyoruz.
And so the final whistle here. The visitors come out on top, Stuart.
Emre Mor için bir teklif geldi şimdi. Emre Mor'u kiralamak da satmak da istemiyorum. Çünkü Cengiz Ünder bazen aksıyor. İrfan Can Kahveci için de farklı planlarım var. Emre Mor'la da yolumuza devam etmek istiyorum. Ve derbi günü geldi çattı. Şu ana kadar çok çok iyi oynadığımız söylenemez. Ama iki galibiyetle yolumuza devam ediyoruz. Trabzon maçının kadrosunu görüyorsunuz. Trabzonspor dört bir dört bir oynuyor yine. Sağ kanatlarında Pepe oynuyor oyunda. Bakalım nasıl bir etki yaratacak bize. Hep beraber göreceğiz. Bizim kadromuzda ise değişiklikler mevcut. Mert Hakan Yandaş oyunda görmüş olduğunuz gibi ve Osayi çok yorgun olduğundan ötürü Jadon Oosterwolde'yi sol beke koydum. Ferdi sağ bekte oynayacak. Ve Trabzon maçına geldik şimdi.
Taking the ferry across from the European side to the Asian side of the Bosphorus, as we've done.
Derbi Fenerbahçe adına çok önemli bir sınav.
Welcome to the Kadıköy district in Istanbul, the home of Fenerbahce.
Bakalım Fenerbahçe sınavını başarıyla geçebilecek mi?
My name is Derek Ray.
Başladık maça.
Well organised, and they've been good going forward.
Cengiz aldı Cengiz.
They'll certainly be hard to beat today.
Cengiz Ünder sıyrıldı Eren Elmalı'dan. Dışarıya çevirdi.
Pulls it back.
Szymański vuruyor Uğurcan.
Can they Edin Dzeko.
Larsen. O da aradan. İyi geldiler.
Oh, Derek, this is a big moment here.
Funtas. Şutunu atıyor Livakovic.
Ball is loose.
Mert. Szymański. O da döndü Tadic'e. Tadic en sola Jadon Oosterwolde.
Jayden Oosterwolde.
Jadon tekrar attı Tadic'e.
Tadic has it.
Aradan Tadic, muazzam bir pas Jadon.
Showing fine vision.
Jadon gidiyor. Çevirebilecek mi? Çevirdi. Cengiz dokunamıyor.
Really fine piece of defense. Can he finish?
Szymański'nin önünde kaldı. bir sıfır öndeyiz. Tadic verdi burada Oosterwolde sert kesti.
Just look at this again. What was he thinking? Too slow, too ponderous, and it's cost them a goal here.
Dokunamıyor Cengiz. Rakipten inanılmaz bir acemilik ve geliyor burada Szymański muazzam bir şekilde bu fırsatı değerlendiriyor. bir sıfır öndeyiz. Döndü en sağa Cengiz. Cengiz aradan görecek mi? Gördü.
Dzeko.
Dzeko verdi Tadic'e.
Can he finish?
Tadic Uğurcan Çakır.
Well, somehow the goalkeeper defending here.
Szymański vurdu.
And the goalkeeper has outdone himself with that save.
Szymański Uğurcan. Neler oluyor neler. Fenerbahçe bastırdıkça bastırdı.
Stryger Larsen.
Bir şut.
And a goal, the equaliser.
bir bir oluyor.
But here's the replay, and just look at that power.
Görüyorsunuz Larsen verdi Trezeguet'e.
That's almost unstoppable.
Muazzam bir şut Trezeguet.
That's a great strike.
Livakovic uzanıyor ama yapacak bir şey yok. kırk beş artı bir verilmişken kırk dokuzda gol yiyor Fenerbahçe.
Well, disappointing.
İyi geldiler Funtas.
And he takes it on and keeping it in the middle.
Şut Livakovic. Bakasetas, Trezeguet.
In a dangerous position.
Trezeguet iyi girdi, şutunu attı Livakovic.
Can he finish? And the keeper really reacted brilliantly.
Şu dakikalarda biraz baskı yedik.
Well, from that sort of... Well, he's lost the ball.
Edin Dzeko verdi Tadic.
Tadic.
Tekrar Oosterwolde. Tadic önüne istedi.
Can he play it in?
Tadic sağ ayağıyla vuruyor Uğurcan Çakır.
Now the cutback. And tipping it over the crossbar.
Attı Fred'e.
Fred.
O da Dzeko. Szymański önüne istedi.
Now with Tadic.
Szymański vurdu ve gol! Muazzam bir paslaşma.
No less than they deserve.
Muazzam bir gol. Fenerbahçe Szymański ile golünü buluyor. İzleyelim hep beraber.
Well, as You can see, not much power, but great accuracy.
Pas artı pas artı pas.
He made that look so easy, didn't he?
Tadic bıraktı. Szymański çok güzel bir şekilde vurdu. Uğurcan Çakır ellerinin arasından golünü yiyor. Tadic. Tadic Osruvel'de hızlı ama bomboş burada.
Might be able to get in now.
Szymański tekrar Osruvel'de önüne bırakabilecek mi Tadic'in?
Tadic.
Tadic kesti içeriye, Edin Dzeko.
Opportunity.
Dünyaları kaçırdım bugün Edin Dzeko.
Effectively parried away by the keeper.
Crespo aldı burada, verdi Tadic'e. Tadic'ten Osruvelde'ye. O da çok güzel bir şekilde Szymański tekrar Osruvel'de. Bir kez daha Tadic ve kaçana bakar mısınız? Offside yok dedi, Becao bozdu. Edin Visca vuruyor, Livakovic ve maç iki bir bitiyor.
This could level it. And it ends in a victory for the home team. No complaints from the fans here.
Fenerbahçe zorlu sınavını da başarıyla geçti.
Well, it's another good display, and I have to say,
üç dört ile ilerliyoruz şu an. Fenerbahçe'nin yıldızları iş yapmaya devam ediyor. Szymański üç maçta üç gol bir asist. Edin Dzeko üç maçta bir gol iki asistle şu an için skora katkı vermeye devam ediyorlar. İrfan Can Kahveci de iki maçta bir gol atmış görmüş olduğunuz gibi. Konyaspor maçı öncesi rakibimizin analizini yapıyoruz. Uzun top oynadıklarını gördüm ve dört iki üç bir oynuyorlar. Bakalım bu maçta Fenerbahçe nasıl bir taktik uygulayacak. Fenerbahçe'de Konyaspor maçı öncesi Livakovic gribal enfeksiyon olduğu için kaleyi İrfan Can'a devrediyor. Biz de dört dört iki gibi bir analiz yaptık ve dört dört iki ile oynayacağız. İrfan Can Kahveci, İrfan Can Eğribayat ve Ferdi Kadıoğlu yerlilerimiz olacak. Bakalım Batshuayi ile Dzeko ikilisi nasıl bir performans sergileyecek, hep beraber görelim. Cicaldau aldı topu. Yunus Mallı.
Can he find the right pass?
Bruno Paz. Bruno Paz da Vitor Pereira'nın listesindeydi bir ara biliyorsunuz. Çok iyi bir pas.
Nice weight on the pass.
Ve direkten dönüyor.
And not cleared away properly.
Şimdi Jüler Mesitya.
Now, what can they produce on the flank?
B K O geride kaldı. Şutunu attı Guilherme İrfan Can.
And it's one nil.
O aradan golü yiyoruz. Konya bir sıfır önde arkadaşlar. Evimizde bir sıfır gerideyiz.
well, here it is again, and there's the touch on the shot.
Hızlı geçiyorum o yüzden.
Here.
Muhammed Demir uzaktan vuruyor.
Can he convert?
İrfan Can.
Excellent opportunity. Beat him. A gift for any goalkeeper.
Aynı golü denediler. Bu sefer İrfan Can hatasından ders aldı.
Trying his luck. Oh, it's in!
Uzaktan bir şut.
A two-goal cushion now.
Yediğimiz gole bakar mısınız?
And the lead fully merited.
Livakovic neredesin sen?
Does so well to skip beyond the defender.
Cicaldau muazzam bir sol ayakla çok sert vuruyor.
It just buys him that bit of time to get his shot away.
İrfan Can tutamıyor.
That's a really nice goal.
Bakar mısınız? Değişiklikler yaptık. Emre Mor, Szymański, İsmail Yüksek üçlüsünü oyuna sürdük. Bu kadroyla devam edeceğiz. İsmail gidiyor.
And it's there for him.
İsmail vuracak. Vurdu Bernardoni.
Oh, good work. Mali. Surely.
Bir şut direkten dönüyor.
Oh, the crossbar is...
Ferdi Kadioglu.
Verdi. Attı tekrar Tadic. Tadic yardım istiyor. Tadic, Szymański. Bir kez daha Tadic. O da Dzeko.
And return to Tadic.
Plasesini vurdu.
Dzeko.
Dzeko direkte patlıyor.
And foiled only by the crossbar.
Fenerbahçe gole çok yaklaştı. Szymański indiremiyor top.
Sound piece of defending.
İsmail. Szymański, Tadic.
Tadic.
Ayağının üstüyle Tadic'ten muazzam bir gol. iki bir. Taraftarımız ayaklandı, görüyorsunuz.
Well, as you can see, he hits this with so much power, but just look at the follow-through.
Aldı ayağına Tadic. Baktı kaleye. Vurdu.
So athletic.
Yukarıdan aşağıya doğru gidiyor top.
That's a dynamic strike.
Muazzam bir gol. Tam örümcek ağlarını almış Dušan Tadic. Sevincimiz ekranlarda. Fred gidiyor. Fred yalnız kaldı Fred. Döndü şimdi Edin Dzeko. O da dönebilir mi?
Oh, looks more than decent.
Szymański vuruyor.
Looking for a teammate.
Szymański direkten dışarıda.
Decent chance at the post.
Çok güzel bir şekilde geldi Fred. Çevirdi pasını içeriye. Dzeko da verdi. Szymański vuruşunu yapıyor ve direkten dışarıda, şanssızlık peşimizi bırakmıyor.
Play. Cuts it back.
Bir şut İrfan Can.
Really had to make those the final whistle, much to the disappointment of their supporters.
Ve iki bir kaybediyoruz evimizde. İnanılmaz bir maçtı.
Well, Derek, not quite good enough today. Yes, they only lost by one goal, but I never...
Konyaspor iki bir Fenerbahçe çelme çakıyor. Samsunspor'la oynayacağız. Eksiksiz kadromuzla deplasmanda bol gollü bir galibiyet istiyoruz ve başlayalım.
What are your expectations for today?
Thanks, Derek. Well, both managers will be reminding their players of starting the...
Çok güzel paslar bunlar.
And he's made headway.
Edin Dzeko aldı önüne Dzeko. Dzeko vuracak sol ayakla bir sıfır.
Magnificent start.
Bu paslar bu golü getirdi.
An early goal in the game.
Bu maç çok sinirlendi Fenerbahçe Teknik Direktörü METZA.
Just what they were hoping to produce.
bir sıfır öndeyiz deplasmanda, dakika beş.
Well, as you can see, he's a dangerous runner with the ball.
Muazzam paslar. Dzeko sürdü ve iyi bir şekilde bitiriyor.
He has such good balance and pace. That's a top-class...
Şimdi Dzeko, Szymański, Cengiz, Cengiz sağ ayağıyla vuracak.
Dzeko. Now with Ünder.
Cengiz Ünder iki sıfır, dakika on beş. Cengiz bitiriyor. Artık onun da gol atması lazımdı.
Well, just watch this again.
Paslar çok iyi.
A change of pace, a change of direction, and a decent finish.
Szymański verdi Cengiz'e. Szymański'den bir asist daha. Cengiz sağ ayakla muhteşem bir gol.
That's a very good goal.
Szymański.
Szymański. Dušan Tadic aradan Fred'e doğru muazzam bir top. Fred gidiyor. Fred vurdu. üç sıfır. Fenerbahçe muhteşem bir şekilde oynuyor. Oyuncularının muazzam bir şekilde verimiyle üç sıfır önde. Yine defanstan çıkıyoruz. Fred, İsmail. O da döndü Szymański. Tadic'in önüne. Tadic'in pasa bakar mısınız? İki kişinin bacak arasından geçmiş orada. Ve muazzam bir şekilde gol. Muhammed Gümüşkaya. Bir şut Gümüşkaya'dan Livakovic. Eski takımına gol atacaktı Muhammed. Attı Cengiz'in önü.
Counter-attack could be on.
Cengiz bomboş gidiyor Cengiz. Szymański istedi. Szymański bir kez daha Cengiz'e geldi. Cengiz de verdi.
Dzeko.
Dzeko. Dzeko şutunu attı Edin Dzeko direkten. Cengiz Ünder sakatlandı gördüğünüz gibi. Riske etmeyeceğim. Oynuyor. Yara bandı gözüküyor o yüzden. Ryan Kent'i kanata aldık. İrfan Can oyuna girdi Szymański yerine. Ferdi, İrfan, İsmail üçlüsüyle yerlilerimiz devam ediyor. Bakalım ne olacak. Dzeko.
Into him, But now he needs to fulfill that.
Tekrar attı Szymański. Szymański sağ ayakla vurdu ve gol. Çıkmadan atıyor golünü Szymański. Edin Dzeko Szymański ikilisi oyunda da coşturuyor, gerçekte de. Bu ekrandan gösteriyorum çünkü Tadic'in müdahalesi çok önemli burada. Tadic aldı Edin Dzeko'ya. Szymański gösterdi koşuyor. Szymański'ye pas. Szymański solla vurmuyor. Sağ ayağıyla muhteşem bir gol ve dört sıfır.
Taylan Antalyali.
İyi geldiler.
Incisive pass.
Ama Livakovic var kalede.
No degree of difficulty at all for the
İyi bir pas.
great opportunity.
Diamata. Fofana vuruyor dışarıya.
But oh, surely.
Çevirdi Kara. Yüzünü dönemiyor Djiku.
And a big moment because the referee has pointed to the spot.
Ve penaltı mı?
Penalty coming up. And it's also going to be a booking.
Sarı kartı görüyor. Görmüş olduğunuz gibi Djiku.
Well, he's absolutely right. It's a penalty and a yellow card.
Nesi penaltı, izleyelim. Tartışma çıktı bu arada, görüyorsunuz. Djiku tertemiz topa bir müdahale. Faul bile yok. Dikleniyorlar birbirlerine, bakın. Şimdi Kara geliyor. Sağa doğru vuracak. Livakovic çıkartıyor. Livakovic, İrfan Can ve maç bitiyor.
And so the referee blows for full time, and it goes down as a victory for the visitors.
dört sıfır Fenerbahçe deplasmanda gol yemeden oynuyor.
Well, Derek, they were the better team all over the pitch.
Maçını sağlam bir şekilde kazandı.
We saw good individual performances.
Görmüş olduğunuz gibi rakibimizin elini sıktık.
We saw an attack that was always threatening.
Ezdik geçtik. Çaykur Rizespor maçında rotasyona gidiyoruz. Emre Mor, Ryan Kent, Umut Nayir gibi oyuncular oynayacaklar. Hatta Ferdi bile oynamıyor bu maçta. Çünkü artık Avrupa maçları yaklaştı. Oyuncularımı dinç tutmam lazım. Bu kadroyla mücadele edeceğiz. Bir kez daha Fenerbahçe'de Kent vuruyor yerden.
Ryan Kent.
Son anda Zafer.
Oh, a good diving save.
Kiri.
Moving the ball effectively. Well, it could be on for him here.
Aradan Djiku bir şut.
Well, he didn't miss by much.
Dışarıda. Eray. İyi geldi Eray.
Oh, this is looking promising.
Pasını da iyi verdi.
Can he finish?
Livakovic. Korner.
Oh, magnificent.
Kontraya çıktı Fenerbahçe ve Emre Mor dikine gitmeyi sever. Emre aradan gördü Umut'u. Umut gidiyor. Umut. Umut kesiyorlar önünü. Faul olması lazım.
Oh, and a penalty has been awarded.
Penaltı dedi hakem.
Here, can they? Well, there might have been a case for a yellow card, but the referee didn't see it that way.
İzleyelim. Kıstırmışlar orada Umut'a, diz atmışlar.
Well, Derek, it's a foul, yes. A
Şimdi topun arkasında Umut Nayir geliyor.
This to make it one nil.
Umut vuruşunu yaptı ve direkten bir sıfır Umut Nayir.
Home with confidence.
Avukatımız golümüzü atıyor Umut Nayir. Bir kez daha izleyelim.
great composure to send the keeper the wrong way before striking it into the opposite side.
Geldi Umut. Çok güzel vurdu. Direkten içeriye. Bitmeden Umut bir kez daha koştu. Umut çekti.
Umut.
It might be.
Vurdu Umut Nayir.
Not out of the woods yet.
Zafer.
Promising.
Mithat. İyi geldi Rize.
Well, it came to nothing in the end.
Djiku yerinde bir müdahale. Mithat dışarıya çevirdi.
Gives it a go.
Zekiri Livakovic. Şimdi Kent aldı.
After a slow start where he was tightly marked, he got better and better as the first half went on, and he got his reward with that goal.
Kent dikine gidiyor. Kent önü boş. Kent vurdu. Zafer.
I'm looking...
Fred.
Fred?
Döndü Szymański. Ryan Kent bir kez daha deniyor.
Ryan Kent.
Yine zafer.
Keeper did his job to begin with.
Kent bugün zafere geçemedi. Şimdi pas Umut sol ayakla.
Putting his body on the line.
Fred bir şut daha. Bir şut daha.
Player in the way again. What an important...
Karambole bakar mısınız? Umut. Umut çekti. Aradan Szymański ayağının dışıyla mı?
Takes it on.
Sol ayakla vurdu direkten.
Off the post and back in play. More.
Emre Mor bir kez daha Kent'e. Kent bir fırsat daha buldu.
Ryan Kent.
Yine zafer.
And not cleared away properly.
Over.
Emre'den çok iyi bir müdahale.
But unless they show more quality...
Szymański yine Kent'e geldi.
Oh, Stuart, an opportunity. In it goes to increase their advantage.
Kent vurdu, bu sefer gol. Ryan Kent. Szymański'den bir asist daha.
And will that be the goal that ends up for them?
Takıldı kaleci o kadar. En sonunda buldu fırsatını ve atıyor golünü. Fred. Fred Umut Nayir'e geçmiyor. Umut tertemiz bir müdahale. Emre Mor. Emre Mor kaldırdı topu.
Delivered into the box.
Umut Nayir gelişine vurdu ve gol. Umut Nayir.
Technical excellence to finish that one off.
üç sıfır. Oyundan çıkmadan önce golünü attı.
Wonderful to have that in your
Well delivered cross this is.
Burada Emre Mor kaldırdı ayağıyla.
Perfectly placed. And then the finish is fairly simple in the end.
Umut Nayir gelişine sol ayak.
That's a good goal.
Muhteşem bir gol. Bakın Umut Nayir. Tertemiz bir bitiricilik. Ve maç bitiyor arkadaşlar.
And there it is, the final whistle, and the fans will be leaving the stadium with smiles on their faces.
üç sıfırda burada kazanıyoruz. Kendi evimizde gol yemeden yedeklerimizle iyi goller attık.
You're absolutely right, Derek. Their attacking play was excellent, full of energy and pace, and the midfield completely dominated the game.
Rakibimizi tebrik ediyoruz. Fenerbahçe lider mi değil mi birazdan göreceğiz. Şimdi takvim ekranından maçlarımıza bakalım. Sivas iki bir, Alanya bir sıfır zorlu geçmişlerdi. Devamında geldik Trabzon maçı, ilk sınavımızdı. iki bir yendik ve on altıda on altı yapma planımız vardı. Konya bunu bozdu. iki bir oraya yenildik. Devamında sinirlendik ve Samsun'a dört, Çaykur Rizespor'a üç attık. Bakalım ligde nasıl sıralamamız. Görüyorsunuz arkadaşlar, Szymański Süper Lig'de altı maçta dört gol beş asistle yıldızımız oluyor. Diğer oyuncularımızın da gol katkıları gayet iyi. Umut Nayir az önceki maçta iki gol birden attı. Edin Dzeko iki gol üç asistle gerçek hayattaki gibi oynuyor. Fred'in golü var, Kent'in golü var. Tadic yıldızımız bir gol iki asistle devam ediyor skor katkısına. Cengiz ve İrfan Can'ın da birer golü var. altıncı maçta oluşan puan durumu bu arkadaşlar. birinci sıradayız. beş galibiyet, bir mağlubiyetimiz var. on üç gol atmışız, dört gol yemişiz. Ne en çok gol atanız ne en az gol yiyeniz. Ankara Gücü üç gol yemiş, beşinci sırada yer alıyor. Galatasaray'ı tabloda göremiyorum. Az aşağıya inelim. Galatasaray on ikinci sırada yer alıyor. Toparlayacaklardır çünkü kadroları gerçekten çok iyi. üç beraberlikleri var. Videomuzu burada bitiriyorum arkadaşlar. Eğer ki beğeniyorsanız, devamını gelmesini istiyorsanız like atıp yorum atabilirsiniz. Aynı videonun Galatasaray ve Beşiktaş versiyonları da kanalımızda. Birinci serilerimizi bitirdik. Şimdi ikinci serilere geçeceğiz. Şimdi sırada Galatasaray, Beşiktaş ve Fenerbahçe olacak şekilde ilerliyoruz. Yani bir sonraki gerçekçi Rebuild seri videomuz Galatasaray tarafından ikinci seri gelecek. Bakalım bu videoda ve diğer videolarda sezonu nasıl tamamlayacağız. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Benden bu kadardı. Görüşmek üzere.